Yeğenlerini de çıkaracaklar huzuruma. Onlar senin gibi dilsiz değiller. Yalvarıp yakaracaklar bana.
Ne yapıyorsun sen? Ben o dudakları peygamberin öptüğünü gördüm. Nebinin öpe koklaya sevdiği dudaklara nasıl vurursun?
Peygamber ashabından olmasan seni de öldürtürdüm. Ama yapmayacağım. Götürün şu bunağı buradan. Esirleri getirin.
Yürü! Düşün önüme! Hadi yürü!
Beklemeyin. Ne demişti şair? Güneş doğarken kuşlar feryada başladı. Oysa dinleseniz de bir, dinlemeseniz de. Sizden kaç neslin intikamını aldım gayrı.
Lanet olsun fitnecilere! Lanet olsun haricilere! Allah kahretsin şu asileri! Lanet olsun! Yazıklar olsun Efendimiz Yezid'e karşı gelenlere!
Haşim evladı peygamberlik iddiasıyla saltanatla oldu. Oysa ne vahiy geldi onlara ne bir müjde. Keşke Bedir'de öldürülen atalarım da görseydi şu anı. Ümeyye'nin kılıcı nasıl da intikamını aldı. Onlar da görselerdi şu zaferini, tebrik ederlerdi beni. Bedir'in intikamını aldım Haşimilerden. Artık acılarımız eşitlendi. Uhud'daki Hind'in torunuyum ben. Aldım intikamınızı evladı Ahmet'ten.
Ey Yezid! Ey Ali Muhammed'e zulmetmekle iftihar eden Süfyan! İyi dinle sözlerimi. Rahman ve Rahim olan Allah, dedem Resulullah'a şöyle vahyetti. Kötüleri elbette pek fena bir akıbet beklemekte. Ey zalim! Doğrudur. Evladı Resul'e yeryüzünü dar ettin. Bizi küffar gibi esir alıp zincirlere vurdun. Ali Muhammed'e zulmedebildiğinden dolayı kendini Allah katında yüce, bizi ise kıymetsiz mi zannettin?
Kimmiş bu kadın? Ali'nin kızı Zeynep'miş o. Bu esirler Irak'ta hariciler değil miydi? Baksana, peygamber evladıymış onlar.
Ey Yezid! Dünya işleri senin istediğin şekilde gidiyor diye seviniyorsun gerine gerine. Bize ait olan hükümranlık sizin elinize geçtiğinden beri kibrine kibir ekliyorsun. Ve zulmüne boyun eğen birilerini gördükçe unutuyorsun er geç hesap vereceğini. Haddini bil ey zalim! İzzet ve celal sahibi olan Allah'ın ne buyurduğunu hatırla. Küfre sapanlar onlara tanıdığımız mühleti kendileri için hayırlı bir şey sanmasınlar. Onlara ancak cezasını çekecekleri günahları artsın diye süre veriyoruz. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır mutlaka.
Efendimiz Yezid'e haddini bilmi diyor bu kadın.
Ey fetih günü elimize esir düştükleri halde azat ettiğimiz kölelerimizin torunu! Kendi kadınlarını kem gözlerden uzak tutup örtülere bürüyorsun. Ama bize esir aldığını gösterebilmek için peygamber kızlarını, gelinlerini şehir şehir dolaştırdın.